Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir içerikle karşınızdayım. Bugün içeriğimizin konusu şu an değil Türkiye'nin, dünyada kimsenin, hiçbir hobicinin haberinin olmadığı bir model. Hatsan'ın piyasaya yeni çıkartacak olduğu bir modelin videosunu çekeceğiz. Haliyle dünyada bu modelin ilk inceleme videosunu, ilk atışlarını biz yapıyor olmanın haklı gururunu yaşıyoruz deyip videoya geçiyoruz. Şimdi Hatsan'ın klasik karton kutusunda geliyor. Şöyle bir kutuyu kaldıralım. Nedir bu model? Şöyle bir göstereyim ilk önce. Kutu aynen bu şekilde çıkıyor. Rüzgar da var. Hemen hızlıca bunlar uçmadan başlayayım. Yani kullanma kılavuzu, garanti belgesi, fatura vesaire. Hemen uçmadan tekrar koyuyorum. Burada bir kutu geliyor. Kutunun içinden jaklı dolum ucu, iki tane indeksli şarjör ve sticker o-ringlerin olduğu şu poşet. Kutu içeriğimiz bu kadar. Şöyle bir dipçik var. Onu da çıkartıp göstereceğim. Şöyle bir dipçik var. Katlanır bir dipçik bu. Detaylarına geçeceğiz. Şimdi modele geçelim mi? Ondan öncesinde. Model böyle poşette geldi. Geldi. Hemen detaylarına geçeceğiz modelin. Çıkartalım. Kutuyu bir kapatalım. Hatsan repex arkadaşlar. Yarı otomatik PCP bir tüfek. Ama genel tüfeklere nazaran oldukça hafif. Şöyle bir inceleyebilir miyiz abi? Gel dipten uca bir çekelim, gösterelim her yönüyle. Diğer tarafını da çevireyim ben size. Şimdi bu repex modeli hakkında küçük bilgilendirmeler yapayım. Teknik detaylarına ve sonrasında kroniğe atışlara devam edelim. Arkadaşlar repex modeli Hatsan Velox tabancanın geliştirilmiş tüfek haline getirilmiş versiyonu. Kasası Velox kasası, kabzesinden anlayabileceğiniz üzere Velox'un namlusunu, tüpünü uzatıp dipçik takmışlar ve tüfek haline getirmişler. Bu şekilde geri dönüşler vardı. Dinleyip kale alıp böyle bir üretimde bulunmuşlar. Şimdi şöyle bir göstereyim. Dipçiğimiz sentetik. Genel itibariyle kasa geliştirilmiş polimer sentetik. Dipçik buradan uzayıp kısalabiliyor. Böyle bir ayarı var. Şimdi hemen ileri gidiyoruz. Yarı otomatik, zaten bunu söylemiştik. Yarı otomatik kurma kolu burada. Zaten şarjör şu an yok. Atım yatağı da burada. Kabzeye geliyoruz. Kabze burada. Kabzede Velox'ta olduğu gibi yedek şarjörlük var. Yedek şarjörünüzü buraya takabiliyorsunuz. Emniyet mandalı hemen burada kabzenin üstünde ve tetik burada. Zaten jaklı dolum ucu çıktığına göre yeni nesil dolum yerine sahip, jacklı sistemle yapıyorsunuz. Atım yatağı burada. Hayda. Olsun. Nazardır. Rüzgar o kadar çok yani. Şarjör yuvamız burada. Gez arpacığımız bu şekilde. Gezimiz yeşil fiber optik. Arpacığımız kırmızı fiber optik. Ayarlanabilir bir gez. Bu şekilde ayar yuvalarını da göstereceğim. Tüpümüz burada. Tüpün üstünde bir çorap var. Namlumuz bu şekilde ceketli. Çünkü yarı otomatik bir model dediğim gibi. Namlu ucundaki bu kapağı çıkardığımızda 1'e 2 UNF diş var. Moderatör takabiliyorsunuz ama otomatiklerde moderatör çalışır mı? Birazdan onu da test edeceğiz. Normalde çalışmıyor. Bunda çalışıyor mu göreceğiz. Diğer yüzüne geçiyoruz. Tüpün hemen burada bitiminde dolum saatimiz var. İçinde ne kadar hava kaldığını bize gösteriyor. Deyip teknik özelliklerine geçiyorum. Bu Repex modeli bu şekilde dipçiği kapalıyken 80 santim. Dipçiğini tamamen açtığımızda 6 santim uzuyor, 86 santime geliyor. Namlusu 48.2 santim. Ağırlığı 2 kilo 250 gram. Yani oldukça hafif, oldukça ergonomik ve yarı otomatik. Tam zevk atışlarına, hobi atışlarına ideal, şahane bir tüfek. Buna bu gez arpacıkla, nişangahla güzel atışlar yapabilirsiniz ama zannımca benim görüşüm Red Dot taktığınızda tadından yenmez. Uçanı ayrı, kaçanı ayrı. Havaya ne atarsanız vurursunuz. Biraz sonra onları da göstereceğiz. Şimdi tüpümüzün teknik özelliğine geçelim. Tüpümüz arkadaşlar 165 cc hacme sahip. Kullanım basıncı ise 250 bar. Velox'ta yanlış hatırlamıyorsam 11 santim miydi namlu? Vallahi bilmiyorum. Yazacağım yine onu buraya bir bakıp. Velox'tan namlusu uzadığı için daha güçlü atışlar yapar. Tüp hacmi arttığı için daha fazla atışlar yapar. Atış sayısı artar. Şimdi bakıyorum başka geçtiğim bir yer var mı? Es geçtiğim yerler var mı? Bakıyorum. Gördüğüm kadarıyla yok. Bu arada hemen şöyle bir şey yapalım. Buradan dipçik çıkıyor. Az önce kutunun içerisinde gösterdiğim dipçik değiştirilebiliyor. Şimdi onu da bir gösterelim. Dipçik nasıl değiştiriliyor ve diğer dipçiği göstereceğim. Bu dipçik dediğim gibi sadece boyu uzayabiliyordu, kısalabiliyordu. Bu şekilde dipçik. Buradaki yuvaya basıyorum. Biraz destek alıp dipçiği çıkardım. Dipçiksiz görüntüsü bu şekilde. Şimdi diğer dipçik de aynı şekilde.
Buradan basıyorum. Çentiğe ulaştıktan sonra yerine oturuyor. Şöyle göstereyim. Burada. Şimdi bu dipçikle de bu şekilde. Ben diğeriyle de nişan aldım. Bununla da nişan aldım. Bu benim biraz daha hoşuma gitti. Ve sanki bu biraz daha hafif. Bu şekilde tüfek biraz daha hafifleşmiş olur. Aynı zamanda bunun şöyle bir avantajı var. Buradaki butona basıyorum. Katlanır şekilde atış yapabiliyorum. Sonra yine butona basarak açıyorum. Dipçikli şekilde destek alarak atışları gerçekleştirebiliyorum. Ve gel abi. Burada ray var. Yukarı aşağı doğru bunu oynatarak hareket ettirebilirsiniz. Biraz ben sert sıktım. O yüzden bozuk para tarzı bir şey olursa yanınızda onunla kolayca hareket ettirebilirsiniz. Dediğim gibi tüfek bu şekilde. Gücünün ben ne çok güçlü ne de çok güçsüz olduğunu, ortalama güçlerde olduğunu düşünüyorum. O yüzden belirli ağırlıklarda pelletlerle bir kroni testi yapalım. Namlu çıkış hızını görüp ona göre belirli bir pellet kafamızda bu tüfek için ideal olarak seçip atışlara geçelim arkadaşlar. Hatsan'ın piyasaya yeni çıkartmış olduğu 6.67 litre 300 bar scuba tüple, çelik scuba tüple dolumlarımızı gerçekleştirelim. Jacklı dolum aparatımızı, dolum ucumuzu aparatımıza taktık. Manometreye bakıyoruz. Şu şekilde 250 bara geldi şimdi. Biraz geçmiştik, tahliye edince 250 bara geldi. 250 barda kroniye başlayacağız şimdi. Şimdi kroniye geçiyoruz. Yine kamp sandalyesini birbirimize pasladığımız için unutmuşuz. Tüfeğimiz 22 kalibre 5.5 mm HN 1466 grain pelletle bir şarjör ölçüme geçelim. Kroni müsaade ettiği müddetçe başlıyoruz. 818, 828, 827, 814, 818, error, 812, 815, 807, 809, 804. Şarjör bitti. Kuruma kolu geride. Şarjörü şöyle göstereyim. Şarjör bitti. Şimdi şöyle yapacağız. 250 bar doluydu tüp. Tekrar 250 bar doldurup biraz daha ağır saçmayla deneyeceğiz. Şimdi de yerli üretimimiz Spaton Pars 18-13 grain ağırlığa sahip pelletle geçiyoruz. Başlıyorum.
752, 758, 748, 758, 758, 759, error, 753, 750, 745, 743, error verdi. Şarjör bitti. Şarjör yine bitti. Hızlar bu şekildeydi. Yani bana sorarsanız 15-16 grain pelletler bu tüfek için tam ideal atışları sizlere gerçekleştirir. Her ne kadar kroni yapmış olsak da penetrasyon testini merak edenler olacaktır. O yüzden inşaat kiremitine 10 metreden atışlar gerçekleştireceğim. Red dot taktık. Arpacığı sökemedik. Çok meşakkatli sökmek, vakit kaybı olmaması adına uğraşmak istemedik. O yüzden Red Dot'a uzun ayak takıp atışa hazır hale getirdik. Ben de atışlara geçiyorum. Başlıyoruz. Şarjör bitti. Güvenilir bir şekilde gel bakalım abi. Delik var. Gel abi. Burada. Burada. Vuruş izleri var. Kurşunların izleri de belli oluyor. Bazı noktalarda delmiş, bazı noktalarda delmemiş. Merak edenlere umarım cevap olur. Diğer atışlara geçelim. Yarı otomatik PCP'lerde genelde moderatör çalışmaz malum. Arkadaşlarımızın bunu soracağını bildiğim için de hemen videoda denemek istiyorum bir şarjör. Moderatörü taktım. Alır mısın abi? Tamam mıyız? Kurma kolu geride. Şarjör bitti. Yani moderatörle de sağlıklı bir şekilde çalışıyor. Bunun da cevabını videoyla vermiş olduk. 15 metre mesafeden çet kolu atışları.
Şarjörü bitti. 50 metreden su dolu 5 litrelik pet şişeye atış. Bir dakika. Su akıyor gibi. Tam net görmüyorum ama. Seri seri sıktık. Zevk alarak attım bunu. 50 metreden su dolu balonlara atışlar. Başlıyoruz. Bir tane tutukluluk yaptı. Düzelttik. 3'te 3 sayılır o zaman. Kaldı biraz. Ne yapalım? Şu bizim su dolu pet şişenin çöpünü atalım. Gel sen de onu al. Bir dans ettirelim onu. Atışlarımızı gerçekleştirdik. Çeşitli atışlar sunduk. İlerleyen süreçte daha uzak mesafelere dürbün takarak atma niyetim var. Onları da tek videoya sığdırmak istemedim. Şu anki video bile bana göre gereksiz uzadı. Elimden geldiğince kısaltmaya çalışıyorum. Tam dolu halde 250 bardan 100 bara ben 5 tam atış gerçekleştirdim. Bir şarjör 12 tane alıyor 5,5 milimetrede. Oradan hesap edebilirsiniz bir dolumda ne kadar atış yaptığını. Uygun pelletle sağlıklı çalışıyor. Ağır pelletlerde bazen tutukluluk yapabiliyor. Mesela ben 14.66 grain pelletten çok performans aldım. 15.89, 16 falan çok iyi olur bence bu tüfekte. Tüfeğin testi bu kadardı. Farklı testlere de ilerleyen süreçlerde önceki videolarımdan Velox'tan hatırlayacağınız gibi birkaç farklı videoyla devam edeceğim. Önerilerinize ve tavsiyelerinize açığım videoya dair. Hatsan'ın yeni modeli Repex camiamıza şimdiden hayırlı olsun. Yakında piyasada olacağının haberini aldım. Tekrar hepimize hayırlı olsun diyorum. Kazasız belasız atışlar diliyorum.